ABCD dörtgen AC ve BD gördüğünüz gibi köşegen, AD ve AB birbirine dik. Burada bakınız bir oran var. EC'nin 3 katı AE'ye eşittir. AB 9 olarak verilmiş, AD 40'tır. Buna göre ABCD dörtgenin alanı kaçtır diyoruz. Bakın sevgili arkadaşlar, dik üçgen var. Hemen yazalım. 9 burasıymış. 40 da burasıymış. Peki sevgili arkadaşlar, buradaki orana bakalım. EC'ye K dersek AED neymiş? 3K'ymış. Güzel. Peki ABC üçgenine bakalım. Tabanı 1'e 3 oranında ayrıldığı için alanlar da A'ya 3A şeklinde olacaktır. Aynı mantıkla ADC üçgenine baktığımız zaman buradaki taban 1'e 3 oranında ayrıldığı için şu alana B dersem şu alan 3B olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki güzel. ADB üçgeninin alanını bulabilir miyiz? Bakınız buluruz. Nasıl buluruz? Alan ADB'yi 9 çarpı 40 bölü 2, dik kenarları belli olduğu için 20, yani 180 olarak buluruz. Peki dikkatlice baktığımız zaman bu bulduğumuz 180 nedir? 3A artı 3B'dir arkadaşlar. 3 parantezinde A artı B ne oluyormuş? 180. Buradan A artı B'yi gördüğünüz gibi 60 olarak bulduk. ABCD'ye baktığımız zaman da 4A artı 4B'dir. O zaman 4A artı B tüm alanımızdır. A artı B 60 olduğu için cevabımız 240 olacaktır. Yani C şıkkıdır.